Şu an dış cephede vinçte çalışıyoruz. Ustamız Muhammed Usta. Bugün bir rüzgarlı günlerden. Gördüğünüz gibi zor şartlarda çalışıyoruz. Yani işin öyle kolay olduğuna bakmayınız. Yani kestirme falan yapıyoruz ama rüzgardan bayağı zorlanma alıyoruz. Yani ikilik çalışması yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Cephe yüzde yetmiş yetmiş. Gördüğünüz gibi. Son bayağı dördüncü kattayız. Vinç. Vinç operatörümüz neydi ismi?
Yasin Bey.
Yasin Bey. Güzel bizi yani idare ediyor Yasin Bey. Buradan görüntü yapıyor. Kendisi. Cephelerimiz şu an kestirme. İşte nasıl kestirme yapılır? Rüzgarda telefon düşürdü.
Çekeceğim de. Göklerde kartal gibi. Anasını.
Üstte mi çıkıyoruz?
Çevireceğim.
Önemli abi.
Az daha çıksana abi. Değmiyor değmiyor gel. Tamam hop.
Tamam kardeş.
İyi iyi. Stop et.
Şu an beşinci kattayız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Muhammed Usta vinçte çalışıyoruz. Günaydın. Gördüğünüz gibi dünyanın en üstündeyiz şu an. Vinçte nasıl çalışılır? Boyalarımız. Evet, Muhammed'le şu an vinçte çıkıyoruz yukarı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an yükseliyoruz vinçle.
Şu an vinçteyiz. Gördüğünüz gibi.
Kediyi de çek, kediyi kediyi.
Evet, kedimiz. Çalışma şeyimiz yükseliyor. Gördüğünüz
Dönecek mi? Dönecek mi? Enişte telefon.
gibi.
Çek boyu kaldır.
Niye?
Kaldır, dönecek o devrilir yani.
Tamam. Evet. Şu an iskeleye yanaştık arkadaşlar. İskele.
Abi. Ha buraya mı yapalım? Aslanlayalım. Tamam.
Şu yanına yanaşsın biraz ya.
Az daha yanaşsana bu tarafa.
Vincimizden iniyoruz. Vinçten. Şu an yere iniyoruz. İndik. Aynen. Vincle cephe boyayacağız. Gördüğünüz gibi cephemizi boyayacağız. Vinçle. Vinç kurulum yapılacak biraz, biraz sonra. Evet. Ustalarımız. Şu an cephede. Şu an işte beşinci kattayız. Bu işte çalışıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi. Cephelerimiz sonları bitiyor yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi. Hadi. Tamam. Çekiyor. Başladın mı?
Evet.
Evet, şu anda Bayrampaşa Kocatepe'de bir apartmanımızın dış cephesini yapıyoruz. Vincimizle ekip arkadaşımız Yasin Bey,
Çeksin.
ekip şefimiz Abdullah Bey'le
Yakalım video çekebiliriz.
dış cephe uygulamamızı yapıyoruz. Dış cephemiz gri, beyaz sütunlarla beraber güzel bir kombin oluşuyor. Aşırı rüzgar var şu anda. Zor şartlar altında çalışıyoruz ama işimiz bu. Şu anda kesim yapıyor şefimiz Abdullah Bey.
Evet, cephemizin son hali. Cepheyi de çekeyim. Hı. Bizim vinç dayımız, Nevşehirlidir kendisi, hemşerimiz. Gördük yanımıza gelirse diyeceğiz ama göremiyoruz yani. Artık cephemizin finallerini verdik. Gördüğünüz gibi final yaptık. İniyoruz. Şu an cephemizden, vincimizden iniyoruz.
Ey benim zamana yenik düşen gençliğim, kırılan dallar gibi düşen hayallerim, her vefasızlıkta bir daha solan yüzüm ve hala inanmaktan vazgeçmeyen kalbim. Kaç geceyi yalnızlığa gömdün, kaç dostuna inandın da kaybettin, kaç söz verdiler de tutmadılar, kaç defa güvendin de yarı yolda kaldın.
İnsanlar için kendinden ne kadar verdin? Sevdanı, sabrını, umudunu. Ama sorsan kaçının aklında kaldın? Kaç yürek gerçekten kıymetini bildi? İçine attıkça büyüyen hüzünlerim. Söyle bana, çektiklerine değdi mi?
Şu an dış cephede vinçte çalışıyoruz. Ustamız Muhammed Usta. Bugün bir rüzgarlı günlerden. Gördüğünüz gibi zor şartlarda çalışıyoruz yani. İşin öyle kolay olduğuna bakmayınız. Yani kestirme falan yapıyoruz ama rüzgardan bayağı zorlanma alıyoruz yani. İkilik çalışması yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Cephe yüzde yetmiş yetmiş. Gördüğünüz gibi. Şu an bayağı dördüncü kattayız. Vinç. Vinç operatörümüz neydi ismi?
Yasin Bey.
Yasin Bey. Güzel bizi yani idare ediyor Yasin Bey. Buradan görüntü yapıyor. Kendisi. Cephelerimiz şu an kestirme. İşte nasıl kestirme yapılır? Rüzgar zor dışarıda.
Çekeceğim de. Göklerde kartal gibi. Anasını.
En üstte mi çıkıyoruz?
Çevireceğim mi? Az daha çıksana abi. Değmiyor değmiyor gel.
Tamam hop.
Tamam kardeş.
İyi iyi. Stop.
Şu an beşinci kattayız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Muhammed Usta vinçte çalışıyoruz. Günaydın. Gördüğünüz gibi binanın henüz yeni şu an. Vinçte nasıl çalışılır? Boyalarımız. Evet, Muhammed de şu an vinçte çıkıyoruz yukarı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an yükseliyoruz. Vinçle. Şu an vinçteyiz. Gördüğünüz gibi.
Kediyi de çek, kediyi kediyi.
Evet, kedimiz. Çalışma şeyimiz yükseliyor. Gördüğünüz gibi.
Dönecek mi? Dönecek mi? Enişte telefon.
Gidiyor.
Çek boyu kaldır.
Niye?
Kaldır, dönecek, o devrilir yani.
Tamam mı? Evet. Şu an iskeleye yanaştık arkadaşlar. İskele.
Abi. Ha buraya mı yapalım? Astarlayalım. Tamam.
Şu yanına yanaşsın biraz ya.
Az daha yanaşsana bu tarafa.
Bizden iniyoruz. Vinçten. Şu an yere iniyoruz. İndik. Aynen. Vincle cephe boyayacağız. Gördüğünüz gibi cephemizi boyayacağız vinçle. Vinç kurulum yapılacak biraz, biraz sonra. Evet. Ustalarımız. Cephe getiriyor şu an. Rüzgarlı şu an dış cephede. Evet. Ustam şu an işte beşinci kattayız. Vinçle çalışıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi cephelerimiz zırhları bitiyor yavaş yavaş.
Gördüğünüz gibi. Tamam. Çekiyorum. Başladın mı?
Evet. Evet, şu anda Bayrampaşa Kocatepe'de bir apartmanımızın dış cephesini yapıyoruz. Vincimizle ekip arkadaşımız Yasin Bey,
Çeksin.
ekip şefimiz Abdullah Bey'le
Bir dakikalık video çekebiliriz.
dış cephe uygulamamızı yapıyoruz. Dış cephemiz gri, beyaz sütunlarla beraber güzel bir kombin oluşuyor. Aşırı rüzgar var şu anda. Zor şartlar altında çalışıyoruz ama işimiz bu. Şu anda kestirme yapıyor şefimiz Abdullah Bey.
Evet, cephemizin son hali. Cepheyi de çekeyim. Hı. Bizim vinççi dayımız Nevşehirlidir kendisi, hemşerimiz. Bir görüntü yapsa kendisi diyeceğiz ama göremiyoruz yani. Artık cephemizin finallerini verdik. Gördüğünüz gibi final yaptık. İniyoruz. Şu an cephemizden, vincimizden iniyoruz.
Ey benim zamana yenik düşen gençliğim, kırılan dallar gibi düşen hayallerim, her vefasızlıkta bir daha solan yüzüm ve hala inanmaktan vazgeçmeyen kalbim. Kaç geceyi yalnızlığa gömdün, kaç dostuna inandın da kaybettin, kaç söz verdiler de tutmadılar, kaç defa güvendin de yarı yolda kaldın. İnsanlar için kendinden ne kadar verdin, sevdanı, sabrını, umudunu. Ama sorsan kaçının aklında kaldın? Kaç yürek gerçekten kıymetini bildi? İçine attıkça büyüyen hüzünlerim. Söyle bana, çektiklerine değdi mi?